Ekranlarından herkese mutlu günler. Ben muhabir Cenker Göktaş, kameraman arkadaşım Seray Yurt ile beraber bugün Bolu Otomobil Pazarı'ndayız. Bugün Bolu Otomobil Pazarı'nda hangi model araçlar var? Fiyatlar nasıl, canlı yayınımızda inceleyeceğiz. Sizlerin merak ettiği araç modelleri varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Canlı yayınımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanallarımızı takip etmeyi unutmayın. O zaman incelememizi geçelim. Hemen e, sol tarafımda taksi çıkması bir e, Dacia var. Dacia Logan iki bin on iki model. E, motor yeni demiş. Yani zaten bildiğiniz üzere taksiler de kilometre hak getiri oluyor genelde yani. E, motorları sık sık yenileniyor. Dizel yakıtlı bir beş motor hacmi var. yüz beş beygir, fiyatı ise iki yüz doksan bin T L. Motor yeni. E, yani yeni motorun kilometresi kırk bindeymiş. Kazasız, darbesiz, pazarlık olur demiş araç sahibi. E, taksi çıkması Dacia Logan için. Yani iki yüz doksan bin T L bir Tofaş parası, e, Broadway parası. Yani şu an temiz Tofaşlar, Broadway'lerde hemen hemen e, bu fiyat bandında satılıyor. Siz e, Dacia Logan'ı mı tercih ederdiniz taksi çıkması, yoksa Tofaş'ı mı tercih ederdiniz? Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hemen burada da Renault Broadway var. E, bir dört motorlu bin dokuz yüz doksan üç model, dört yüz bin kilometrede sıfır muayeneli, benzin L P G yakıtlı, e, baskı, buraya bir bilgi notu olarak baskı set, çatal sıfır, triger devirdim sıfır, fiyatı ise yüz kırk beş bin T L, cam ve kilit, kilit otomatik, altı temiz ve diri, temiz uygun araç demiş. Ee, yani yüz kırk beş bin T L, zaten yüz kırk beş bin T L bir araç alınıyorsa yani seni A noktasından B noktasına götürebiliyor mu? Çok sanayiye götürmüyorsa iyidir bence yani. yüz kırk beş bin T L'lik bir araçta çok fazla bir özellik aramamak gerekiyor. Hemen burada da piyasanın sevilen tutulan araçlarından Fiat Egea iki bin on dokuz model, yüz elli yedi bin kilometrede dizel yakıtlı bir üç motor hacmi var. Fiyatı ise aracın altı yüz doksan beş bin T L. Yani Fiat Egea bilindiği üzere ikinci el olsun sıfır olsun en çok tutulan sevilen araçlardan Fiat Egea. Ee, hem işte parçası, ustası kolay bulunabiliyor. Hem e, yakıtı az. Motor performansı da iyi. Yani piyasada tutuluyor. Sizin araç? Burada incelemiştik.
Egea mı?
Evet. Nedir abi, tanıtabilir misiniz aracınızı bize?
Tanıtırım. X Fiat Egea iki bin on dokuz model. E, yüz elli yedi binde.
Evet.
E, bir üç manuel. E, bir parça değişen, üç parça boyamız var. bin elli T L'de trameri var.
Kaç parça şey demiştin abi boya?
Bir parça sağ ön çamurluk değişen, üç parça boya, bir parça lokal boya.
Evet. Onlar da zaten altı yıllık nazar boncuğu diyoruz.
Ee, İlk sahibinden olmuş. üç yıldır falan bizde araç.
Hı hı.
Otomatik alacağım için eşime o yüzden satıyorum.
Evet. E, aracın içinde nasıl özellikler mevcut abi? Şöyle içinde gösterirsek aracın.
Ya, tabii ki. En boş paket aslında Easy paketi. Ekstra bir donanımı yok. Açabilirim kapıları istersen.
Bunlar Easy paket diye geçiyor.
En boş paketi Easy paket.
Zaten fiyatı da ona göre uygun zaten.
Aynen.
Yani niye dört cam otomatik olması, işte aracın içinde kol dayaması olması, e, bardak koyma yerleri olması yine güzel. Bluetooth var mı abi?
Bluetooth telefonla bağlanılabiliyor ama e, müzik falan açılmıyor.
Kab- kablolu mu? Yani kabloyla mı müzik?
U S B girişi var. Hmm. Müzikler biraz daha medyayla dinlenebiliyor.
Teşekkür ederiz. Evet, abimiz de e, Fiat Egea'sını tanıttı bize. Mesela burada da bir Şahin var. Tofaş Şahin şöyle. bin dokuz yüz doksan altı model, yüz altmış beş bin T L fiyatı, tek parça değişen varmış araçta. Evet, pazar canlı bugün. Geçtiğimiz haftalara göre hem araç sayısında olsun hem alıcı sayısında olsun e, bir artış mevcut. Mesela burada Toyota'nın bir aracı var. Bu Toyota Yaris mi abi?
Evet.
Japon malı.
Evet.
Nedir abi bilgileri?
Bilgileri e, abisinin bu temiz araba. iki bin beş model. E, benzinli. Hiç değişeni yok. A- Bir şeysi var. E, sürtünmesi var bir şeylerde. Onu da çocuk şey yaptı işte. İleri geri şey yaparken.
Değişen yok, boya hataları var diyorsun.
Değiş, boya, boyası var. Başı değişeni yok. yüz yetmiş binde. Herhangi bir ses yok.
Teşekkür ederiz abi.
Rica ederim.
iki bin beş model Toyota Yaris, fiyatı dört yüz yirmi bin T L aracın. Hemen burada Opel Astra da mevcut. Opel. Pardon, e, düzeltiyorum, Opel Astra demişim. Opel Insignia iki bin on yedi model, bir altı motorlu, e, sport paket, yüz doksan bin kilometrede bir altı motor hacmi var. Hatasız, boyasız. E, fiyatı ise bir milyon yüz kırk bin T L. Aracın trameri de yokmuş. Sim abi araç? Sim araç. Onu da inceleriz abi. Şöyle aracın e, sim abi araç.
Yani şöyle bakınca aracın jant, çelik jantları mevcut. Jantları bence e, güzel duruyor. Yani farklı bir e, jant modeli var. Yine arkada aracın spoilerı olsun, sunroof olsun, otomatik aynaları olsun. E, bence gayet güzel duruyor. Şöyle aracın da içine incelersek yine aracın e, elektronik koltukları var. E, şöyle bakarsak aynen elektronik koltuklar var. Yine e, koltuk hafızası da mevcut araçta dış taraftan gördüğüm kadarıyla. Ee, şöyle aracın içini incelersek araç biraz basık bir model, tam yukarıdan göremedim. Şöyle gördüğünüz gibi elektronik el freni olsun, geniş kullanışlı bir multimedya ekranı olsun. Ondan sonra burada hız limitörü, cruise kontrol olsun. Yine buradan aracın hızını azaltıp arttırabiliyorsunuz. Yani güzel. Tabii fiyatı da ona göre. Yine burada ee, şöyle güzel eşyalarınızı koyabileceğiniz kol dayamada olsun, bu bölmede olsun alan mevcut yine burada. Burada küçük bir alan var, çakmaklık gibi. Yine klimaları da otomatik. Yani güzel Insignia Opel'in e, güzel araçlarından sunroofu mevcut. Yine arka kısımda aracın kol dayaması mevcut. Opel Insignia. Yani tabi aracın fiyatı arttıkça e, aracın e, donanımları olsun, opsiyonları olsun ona göre arttığını söyleyebiliriz. Burada da hemen S U V sevenler için. E, Nissan'ın bir aracı. Evet, burada da S U V severler için iki bin dokuz model Nissan Qashqai. Ondan sonra abimiz buraya Nissan Qashqai değil mi abi bu?
Evet.
Yani buraya bir yazmaya çalışmışsın da tam yazamamışsın herhalde.
Evet. Qashqai.
Nedir? Tanıtabilir misiniz bize?
iki bin dokuz model. üç yüz yirmi beş bin kilometrede dizel. Yakıt yok ama.
Az mı yakıyor?
altı yüz otuz beş bin lira. Yakıtı çok az. E, tasarruflu bir araba ama ben otomatik vites alacağım için onu satıyorum yani. Niyetim öyle.
Ee, var mı hata boya değişen?
Şu anda yok. Artık şey yeri yok. Şöyle yok.
Değişen parça yok mu?
Ama e, çamurluk ağızlarında e, lokal boyalar var.
Lokal boyalar var.
Bravo.
Onlar da olur zaten normal lokal boya.
Evet, evet.
Sonuçta kaç yıllık araç? on, on altı yıllık araç lokal.
Evet, evet. Bolu Gündem Televizyon.
Evet, Bolu Gündem canlı yayında şu an.
Güzel.
Takip ediyor musunuz?
Ediyorum tabii.
Teşekkür ederiz. Gördüğünüz gibi Nissan Qashqai, yani bildiğiniz üzere zaten e, şey Yani bununla yaylaya gitmek isteyen, köye gitmek isteyen rahat bir şekilde gidebilir.
Aynen, aynen doğru. Ben de, benim de yayla e, hobim var. Gidiyorum, geliyorum. Onun için yüksek araba istiyorum.
Sıkıntı çıkarmıyor diyorsunuz.
Evet, e, onun için bunu almıştım. Şimdi otomatik vitesle değiştirmek istiyorum. Onun için satıyorum.
Evet, yani Nissan, teşekkür ederiz abi. Yani bildiğiniz üzere Bolu yaylalarıyla olsun. Hatta şu an yaylalardan köylere de bir göç başladı.
Göç başladı, evet.
Ondan sonra aracın içinde deri, deri koltuklar.
Evet, deri koltuk, e, full.
Deri koltuk. Hmm.
Her şeyi full.
Multimedya ekranı mevcut aracın.
Evet, koltuk ısıtmaları, şeyi, hepsi.
Koltuk ısıtma da mı var araçta?
Isıtma da var.
Evet, araçta şöyle yani koltuk ısıtma da mevcut deri. Yani, e, normalde iki bin dokuz model araçlarda böyle deri koltuklarda bazen çatlamalar falan olabiliyor ama aracın, e, koltukları gayet temiz olduğunu söyleyebiliriz. Yine arkada da kol dayaması mevcut aracın.
Hiç bakımını yapmadan ani aniden geldik de onun için, e, yoksa güzel bir iç temizlik yapmam gerekiyordu.
Ya yine şey yani öyle bir de, e, deforme bulunmuyor ya.
Evet.
Teşekkür ederiz abi.
Her şey güzel. Size de kolay gelsin.
Teşekkürler. Evet, burada da bir iki tane Honda Civic var. Yan yana ama bu Honda Civic'in bilgileri çok yazmıyor. iki bin on model, fiyatı falan yazmıyor.
Elinin altında yok da o
Burada daha yeni bir model bir Honda Civic var. Sizin midir abi araç?
Evet.
Honda Civic.
Evet. Az yakar, çok kaçar.
Burada bur Evet, nedir? Tanıtabilir misiniz bize? Bayağı bir yapılı.
Arabamız, e, ben din görevlisiyim. E, ihtiyaçtan satılık. E, daire alacağımız için e, çocuğumuza inşallah değerlendirmeyi düşünüyoruz. Bineceğimiz kadar başka bir arabamız daha var. E, pazarlık olursa e, inşallah hayırlısı satarız.
Nedir fiyatı?
Bir dört yüz elli dedik. Pazarlık olursa bir şeyler yaparız.
Pazarlık sünnettir zaten.
Tabii tabii. Peygamber sünnetidir.
iki bin on fiyatı ne kadar dediniz? bir dört yüz elli.
Bir dört yüz elli dedik.
iki bin on dokuz model Honda Civic.
Evet, iki bin on dokuz model, fabrika çıkışlı L P G'lidir. Bir buçuk seneden beri bende araba. Ee, arabanın hiçbir değişeni yok. Orijinal.
yüz yirmi altı bin kilometrede, kilometresi de düşük.
Evet. Evet, aynen. Tam dosta yarar bir araba. Ben e, arabamdan memnunum. Şikayetim olduğu için satmıyorum zaten.
Bunlar fabrikadan L P G çıkışı mı?
Tabii fabrikadan L P G çıkışlı.
Hmm. L P G benzin yakıtlı.
Evet, aynen.
Var mı hata boya değişen?
Yok, hiçbir şey yok. Ee, ben aldığımdan beri kaza da yapmadım. Aynen e, orijinal şeyleri duruyor. İsteyenlere.
Plakası falan da güzelmiş aracın.
Tabii tabii özel, özel plaka. Ee, onun için değiştirmedik. Hani bazıları yabancı plaka diye geri duruyorlar ama sonuçta e, biz Boluluyuz. Bolu'nun çocuğuyuz.
Araç iki bin on dokuz model, plakada o iki bin on dokuz model.
Evet, plakada özel plaka, evet. Onun için değiştirmedik yani.
Ee, İçinde nasıl özellikleri var?
İçinde e, Uzaktan e, kumanda e, bende duruyor. Ay, ayrıldığımız zaman otomatik kendisi ot- açıp kapatıyor.
Hmm.
Işıkları otomatik açıp kapatıyor. Full hepsi. E, kontaksız yani anahtarsız çalışma özelliği var. E, Start stop yok ama şey var.
Start stop otomatik.
E, koltuklarda önden ısıtma var.
Bakabilir miyim acaba şuna?
Tabii tabii.
Evet, aracın rengi de gayet güzel gözüktüğünü söyleyebiliriz.
Evet, çok güzel bir renk.
Tam
E, Bolu'da e, bu araba şeyde renkte yok. Bir beyazları var genelde.
beyazı.
Ön koltuklarda ısıtmalı.
Yani deri, deri koltuk, geniş bir multimedya ekranı mevcut aracın. Eto-, otomatik el freni, hayalet ekran.
Hayalet ekran.
Ondan sonra işte hız sabitleme, otom-,
A B S, A S R hepsi var mevcut.
yani dolu bir paket olduğunu söyleyebiliriz.
Sunroof.
Şöyle deri koltuk, sunroofu mevcut. Güzel bir Honda Civic yani Honda'nın zaten Honda'nın da en çok tutulan otomobillerinden Civic.
Evet, en şu an tutulan modeli bunlar.
Rengi de simli boya.
Evet, aynen öyle.
Daha parlak gözüküyor. Teşekkür ederim, ederiz abi.
Teşekkür ederim.
Evet, böylece Hon-, Honda Civic'i de, e, incelemiş olduk. Burada da bir Clio var. Clio'yu da inceleyelim. Clio da sim midir abi araç? Evet.
Araç arkadaş.
M-, kırmızı renk mi, mercan renk diye mi geçiyor bunlar?
Kırmızı renk diye geçer. Aracı arkadaşın. Bu bizim. Pek konuşası yok onun.
Ama abimizin çok konuşası yok gibi. Fiyatı ne kadar abi?
Fiyatı bin yüz elli lira.
Evet. iki bin yirmi bir model Renault Clio. Fiyatı ise bir milyon yüz elli bin T L. doksan beş bin kilometrede, e, doksan beygir. doksan beygir otomatik vitesle hatasız takas olur demiş Renault Clio için. iki bin yirmi model fiyatı bir milyon elli bin T L demişti abimiz yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle aracın içini de çekersek, evet, aracın arka şeyleri, evet, şöyle aracın içini incelersek yani Tesla ekran mevcut araçta, gayet, e, geniş kullanışlı bir ekranı mevcut, otomatik vitesli. Ondan sonra burada hız sabitleme olsun, cruise kontrol olsun, e, özellikleri mevcut direksiyonda. Yine sesli komut algılama olsun, e, mevcut. Temiz olduğunu söyleyebiliriz aracın içi. Koltuklarında falan olsun herhangi bir deforme falan mevcut değil yine kapı içi döşemelerinde. Yani bu arabaya yapacı-, yapabileceğim eleştiri bence arka koltuklarının, e, arka camlarının çevirmeli olması bence biraz kötü. iki bin yirmi bir model, e, bir araç sonuçta ama tabii doksan beş bin kilometresi, kilometresi düşük, yakıt performansı, e, az, çok yakmaz.
Bir de rengi güzel gözüküyor aracın. Kırmızı renk oldukça güzel. Yani bu Clio'larda zaten yani benim en çok beğendiğim kırmızıyla mercan rengi çok beğeniyorum. Tabii mavi renkleri de güzel aracın. Renault Clio mesela mercan renk dedik. Bakın burada daha mercan renkte. Sanki daha üst paket bir Clio mu bu? Evet, burada da bir Renault Clio var. Kaç model? Kaç model abi bu? Ya, yazmıyor abi ya. Evet, bir sıfır e, turbo motorlu Renault Clio e, Evolution paket. Benzinli, on beş bin kilometrede bir sıfır turbolu. Yani özellikle şu an piyasada bir sıfır turbo motorların çok tuttuğunu söyleyebiliriz. Ondan sonra fiyatı ise bir milyon iki yüz doksan beş bin T L. Hatasız iki bin yirmi dört model yazıyormuş altında. Ee, ben geç fark ettim. iki bin yirmi dört model, yani sıfır ayarında bir araç olduğunu söyleyebiliriz. Ama aracın, e, içi kilitli olduğu için inceleyemiyoruz. Clio iki bin yirmi dört model. Sizin mi abi araç? E, tanıtabilir misiniz abi aracınızı bize? Canlı yayındayız şu an Bolu Gündem'de. Bunlar mercan renk diye geçiyor değil mi?
Mercan turuncu, evet.
Mercan turuncu yani bence Clio'nun en iyi renklerinden bir tanesi.
Neyse siz bir ilgilenin.
Evet, teşekkür ederim.
Şu Polo'ya bir bakın.
Nedir abi, tanıtabilir misiniz aracınızı bize?
bir sıfır Turbo Evolution G S R iki paket, güvenlik paketli. Ee, on beş bin kilometrede. iki bin yirmi dört model, iki bin yirmi dört on birinci ay trafiğe çıkışlı. Hata, boya, tramer hiçbir şey yok.
Evet, e, iç kısmında nasıl özellikleri mevcut abi aracın?
Evolution en dolu paketi, kendi sınıfındaki en dolu paket araç.
Yani hangi özellikler var aracın iç kısmında?
Yani her şey var. İşte ekran, G S R iki şerit takip, çarpışma önleyici. Yani o klimadır vesaire, onları saymaya gerek yok. Böyle.
Teşekkür ederiz abi.
Rica ederim.
Evet, abimiz de, e, Clio'yu tanıttı. Şöyle içinde gösterirsek aracın, hatta aracın içinde bir gösterelim iç kısmını. Evet, acaba şöyle aracın iç kısmında şu an, e, Zelal arkadaşım gösteriyor sizlere. Yani ç-, e, şerit takip, çarpışma önleyici, en dolu paketlerden. Yani aracın böyle dış kısmı olsun, koltukları olsun daha böyle sportif gözüktüğünü de, e, söyleyebiliriz. Sportif gözüküyor araç. Yani sportif gözüktüğünü, e, belirtelim.
Evet. Evet, hemen sizlerden gelen bir yorumları da bir okuyalım şöyle. Bakalım sizlerden gelen yorumları da bir okuyalım. Ee, Hyundai kaç paraymış demiş. Sezgin Tokgöz. E, fiyatı bir milyon iki yüz doksan bin T L aracın. Santa Fe'ye sormuş. Bakarız pazarın ilerleyen kısımlarında. Şu an bir sıfır turbo motorlar, e, biraz da piyasada tutuluyor gibi geliyor bana. Özellikle yeni çıkan Hyundai Bayon'larda çok tutuluyor. Evet, bu arada da canlı yayınımızı beğenmeyi, e, unutmayın. Destekleriniz bizler için çok önemli. Evet, sizlerin de merak ettiği araç modelleri varsa yorumlar kısmına yazarsanız, e, canlı yayınımızda inceleriz. Canlı yayınımızı da, e, beğenmeyi unutmayın. E, sizlerin destekleri bizler için çok önemli. Evet, bir on altı dizel sormuş bir izleyicimiz B M W. E,
Bir o da çekebilirsiniz. O da benim arabam.
o da ara, uğraşta mısın? Evet. Hemen. Şu an Bolu gündemde canlı yayındayız. Aktif bin kişi izliyor şu an canlı yayını. Evet, burada da Volkswagen'in T-Roc en çok sevilen, tutulan araçlarından. Bunlar, e, Tiguan'dan daha üst segment diye mi geçiyor?
Yok, Tiguan e, B S U V, bunlar C S U V diye geçiyor. Yani Tig- Tiguan'dan bir tık küçük.
Bunlar daha mı küçük? Evet.
Evet. Bu da iki bin yirmi iki model, hatasız, boyasız, otuz beş bin kilometrede. bir beş T S I.
Fiyatı da bir milyon yedi yüz doksan bin T L.
Evet.
Evet. E, bunda hata boya değişen.
Hata boya değişen hiçbir şey yok. Yetkili servis bakımlı. Durum bu.
Evet. İçinde nasıl özellikler var? Yine çarpışma önleyici şerit takip mevcut mu?
Bu başlangıç life paketi diye geçiyor. Ça-, e, şerit takip yok. Bunun bir iki bin yirmi üçten sonra life'larında, pardon iki bin yirmi dörtten sonra life'larında, e, şerit takip var.
Şöyle aracın içinde gösterirsek. Yani Bolu'da zaten S U V'lar çok tercih ediliyor. Yine aracın içinde hayalet ekran olsun. Ee, işte hız,
Double ekran, hayalet ekran,
geniş bir multimedya ekranı olsun. Kol dayaması, elektronik el freni, otomatik viteste. İşte burada hız sabitleme, e, de mevcut. Yani gayet, evet, şu an zaten bu park asistanı da mevcut.
park asistanı da var.
Şu an zaten Volkswagen'in en çok tutulan araçlarından bir tanesi. Yani güncel olarak en çok satılan araçlarından T-Roc. Yani zaten, e, şu anda bilindiği üzere sıfır araç fiyatları çok fazla arttığı için vatandaşlar genelde sıfır olmayan ama sıfır gibi olan araçları daha çok tercih ediliyor. Mesela iki bin yirmi iki model otuz beş bin kilometrede Volkswagen T-Roc.
Yani sıfır ayarında, yani sıfır gibi bir araç. Yine aynı şekilde Clio da olsun, kilometresi düşük, model yılı düşük. Yani artık vatandaşların sıfır araç yerine, e, bu araçları tercih ettiğini söyleyebiliriz. Yani, yani siz sanayiye götürmez, yani kolay kolay sanayiye gitmezsiniz. Başınız ağrımaz, benzininizi atarsınız, gezersiniz yani. Bu da, e, oldukça iyi bence. Teşekkür ederiz abi. E, bu hafta piyasada, e, pazarda böyle daha yeni araç modelleri mevcut olduğunu söyleyebiliriz. E, yani yeni araçlar var pazarda. Evet, burada da bir Toyota Corolla var. Toyota Corolla'yı da inceleyelim. Sim, sim mi araç? Yok, sağda Corolla, solda Bora. Volkswagen Bora. Nedir, tanıtabilir misiniz aracınızı bize?
Otomatik vites. Değişen yok. Boyası önemsiz bir yerinde var. Küçük bir boyası var. Onun dışında yok abi, değişensiz.
Değişen yok mu?
üç yüz bin kilometrede.
Volkswagen
iki bin model.
L P G benzin yakıtta.
Aynen. O şekilde.
Volkswagen Bora iki bin model, iki yüz doksan üç bin kilometrede L P G benzin yakıt otomatik üç yüz altmış beş bin T L'de fiyatı var. Ee, şöyle aracın içinde incelersek, yani araç iki bin model ama iki bin model bir araca göre aracın içinin oldukça, e, temiz olduğunu söyleyebiliriz. Yine araçta otomatik vitesli multimedya ekran da mevcut araçta. Ee, dört cam otomatik mi aracın? dört cam, dört cam otomatik mi aracın?
Otomatik abi.
dört cam. Evet, daha demin iki bin yirmi kaçtı ya? Yanlış hatırlamıyorsam bir iki bin yirmi üç model Clio incelemiştik. Clio'nun arka camları manuelde, bunun otomatik mesela, enteresan.
Bunda dört.
Evet, bunun dördü otomatik, Clio'nun sadece ön camları otomatikte. Piyasa nasıl?
Piyasa yani çok yok gibi abi.
Kaçta geldin bugün pazara?
Bugün kaçta geldim?
Saat on ikiye geliyor hemen hemen şu an.
Saat on buçuk gibi gelmişimdir.
on buçukta geldin, yaklaşık bir buçuk saat oldu.
Bir buçuk, bir saat.
Zaten pazarda dokuzda açılıyor. O saatten bu yana hiç satış gördün mü pazarda?
Görmedim abi. Sonra neden de az yani. Piyasası az araba.
Yani insan kalabalığı satışlara yansımıyor.
Yani diyebiliriz.
Yani piyasanın genel durumu böyle gerçekten. Özellikle Bolu Otomobil Pazarı'nda biz iki yıldır her hafta pazar günleri buradayız. Yani ben iki yılda üç tane satış görmemişimdir yani, öyle diyeyim. Burada da iki bin on altı model Toyota Corolla var. yüz bin kilometrede dizel otomatik yakıtta bir dört motor hacmi var. Fiyatı ise bir milyon iki yüz on beş bin T L. Servis bakımlı, değişen boya yok. Pazarlık mevcut, muayene, e, yeni demiş.
Toyota Corolla için. Şöyle bir turlayalım. Yani burada bu araçların hemen hemen e, çoğunu incelemiştik zaten. Ege'ye olsun. Şöyle bir tur atalım bakalım görmediğimiz araçlar mevcut mu pazarda. Burada da araçlar var da bunlar galeri aracı, aracı herhalde. Yani burası Bolu Galericiler sitesinde bulunuyor zaten. Aşağı Soku Mahallesi, Emektar Sokak diye e, geçiyor bu bölge. E, yani buraya gelenler hem sahibinden satılık ikinci el otomobilleri inceleyebiliyor. Hem e, işte buradaki otomobiller de bulamazsa galerilere yönelebiliyor olduğunu söyleyebiliriz. Evet, sizce e, pazarda fiyatlar nasıl? Şöyle etrafa bakarsa, etrafı gösterirse Saray arkadaşım. Sizce Bolu otomobil pazarında fiyatlar nasıl? Ee, sizin hangi ilde yaşıyorsunuz? Sizin ilinizde e, fiyatlar daha mı uygun, daha mı pahalı? E, yorumlar kısmında e, tartışabilirsiniz. Yani hemen hemen zaten bu araçların hemen hemen aynılarını incelemiştik. Son burada bir e, Seat Ibiza var. Son bir Seat Ibiza'yı inceleyelim. iki bin on altı model, doksan dokuz bin kilometrede benzinli, e, bir iki motor hacmi var. E, sizce bu aracın fiyatı nasıl? Hemen yorumlar kısmına e, yazın. Sizce iki bin on altı model Seat Ibiza doksan dokuz bin kilometrede benzinli, manuel viteste bir iki motor hacmi var aracın, T S I. E, sizce fiyatı <coughs> ne kadar? Siz ne kadar verdiniz bu araca? Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. En sonunda söyleyeceğim. Gördüğünüz gibi şöyle aracın içinde incelersek e, dört cam otomatik. Yani Ibiza'yı şu an gençler arasında çok popüler olan otomobillerinden. Gençler özellikle e, çok fazla tercih ediyor Seat Ibiza'yı. Yani konforlu bir araç olduğunu söyleyebiliriz. E, sizin mi abi araç? Evet, nedir abi, tanıtabilir misiniz aracınızı bize?
Araç style paket, full paketi bunun. iki bin on altı, doksan dokuz binde. Kaza trameri yok. Herhangi bir sıkıntısı yok. En full paketi, yağmur sensörü, park sensörü, işte ışık sensörleri hepsi var. Şu an yani araba yükselteceğimiz için satıyoruz bunu da. Ee, yani ekstra anlatabileceğim bir şey yok. Bu ekstradan bunun ekstra olarak özelliği şu teybinin büyük olması.
Aynen, diğer şeylere göre daha büyük multimedya ekranı.
yedi daha büyük. Bu özellikle istendi.
Bu, e, Bluetooth falan mevcut mu araçta?
Hepsi var. Hepsi var. Multimedya bağlantı hepsi var.
Yani zaten model yılına göre kilometresi de düşük. Kol dayaması da mevcut aracın. Ee, yani en full paketlerden Seat Ibiza.
Bu şey ama Station, Sport modeli. Bunun bagajları biraz daha büyük oluyor.
Evet, onu ben de fark ettim. Gördüğünüz gibi aracın e, normal Ibiza'lar biraz daha küçük oluyor ama bu Ibiza'nın e, bagaj hacmi diğer Ibiza'lara göre. Nasıl açılıyor abi bagajı? E, şuradan.
Biraz dolu.
Müsait miydi abi?
Biraz sıkıntı yok.
Pardon. Yani şu an buraya yatsam girerim yani. Bagaj hacmi oldukça geniş. Yani evet, onu da e, belirtmeyi unutmuştum. Normalde Ibiza'ların bagaj hacmi biraz daha küçük oluyor. Bir Ibiza'nın paketinden dolayı daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Evet, hemen aracın fiyatını söylememiştim. Aracın fiyatını da söyleyeyim. Yine aracın çelik jantları da mevcut. Aracın fiyatı yedi yüz kırk beş bin T L olduğunu da belirtelim. Bilen izleyicimiz var mı yedi yüz kırk beş bin T L'ye? Bilen olmamış. Teşekkür ederiz abi. İyi günler.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet, o zaman canlı yayınımızda, e, burada noktalayabiliriz. Evet, bugün Bolu Otomobil Pazarı'nda hangi model araçlar var? Fiyatlar nasıl? Canlı yayınımızda inceledik. E, güneşli havayı fırsat bilen Bolu'lular, e, Bolu Otomobil Pazarı'na bir rağbet göstermiş ama bu rağbet alış ve satışlara yansımadığını söyleyebiliriz. Bana eşlik ettiği için Seray ve Zelal arkadaşıma da teşekkür ederim.